Bugün günün bombasını patlatayım. Söylemiyordum. Bizi Starbucks mahkemeye verdi. Patent kurumuna. üç, üç Mart'ta herhalde, iki haftadır saklıyorum konuyu. Tamamen itirazlarını reddettiler. Balbuks'ın yerli ve özgün bir yapı olduğunu Türk Patent Kurumu kabul etti. Açmış olduğu itiraz dilekçeleri her alanda reddetti.
Starbucks bu davayı açmış, dava müeyyideleri olmuş. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi bu davayı kaybetmiş. Çıktılar, biz kazandık dediler. Ama mahkeme sonucu ortada. Kaybetmiş. Yani Balıkesir halkının gözlerinin içine baka baka yalan söylemişler. Yetkinliği devraldığımızda bu yaptırımlar başlamıştı. Sağ olsunlar ki bu süreçle ilgili bir uzlaşı sağlandı. Bir tazminat ödemek zorunda kalmadı Balıkesir halkı ama ismin bir an evvel değiştirilmesi konusunda <coughs> mutabakat sağlandı. E, o gün o kadar bağırdık çağırdık, Balıkesir'e bir iş yapılıyor. Bakın bunu doğru bir iş yapın. Çakma, uydurma bir anlayışla değil, Balıkesir'e yakışan bir anlayışla, on numara kente yakışacak bir anlayışla on numara kente on numara kafe olarak yeniden kentimizi sembolize edecek bir düzenleme yapıldı. Bu Balıkesir halkının kaynakları zayi olmaması için de. Mahkeme kararını kaybetmişler, hep beraber gördük. Hani kazanmışlardı? Şimdi burada yaratılan zararı kendi ceplerinden mi ödeyecekler? Bir sürü tabela değişiyor, bir sürü sarf malzemesi değişiyor.